Buyurunuz Sayın İnce.
2007'de AKP ile CHP'nin birlikte bir kanun çıkardığını ve bütün olayların bundan kaynaklandığını söyledi. İzin verirseniz açıklamak istiyorum.
Sayın milletvekilleri, çok rica ederim. Bu söz hakları hepinize lazım oluyor. Buyurunuz Sayın İnce. Çok rica ederim. Buyurunuz Sayın İnce.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Sakık Taksim'deki gazdan, Kızılay'daki coptan, Antalya'daki sopadan bahsetmedi ama 2007'de vicdan sahibi bir milletvekili dedi. Konuşmaya baktık. Mehmet Nuri Saygun şahsı adına konuşmamış. Grup adına konuşmuş. Grup adına konuştuysa vicdan sahibi bir grup varmış demek ki burada. Bunu bir düzeltelim. Biz Sayın Leyla Zana'nın evini polis bastığında ben gece meclise geldim. Siz de buna tanıksınız. Bu olmamalı dedim. Polisin tavrını kınadık. Polis AKP milletvekilinin oğlu Hatay'da hizaya geçirildiğinde polise bu yapılmamalı dedik bu sefer. Orada da polisi savunduk. Mecliste meclis araştırması istedik. Emekli olunca bu çocukların, bu polislerin maaşı çok düşüyor. Bunu düzeltelim dedik. Orada da polisleri savunduk. İyi yaptıkları zaman savunuruz, kötü yaptıkları zaman eleştiririz. Polis bizim düşmanımız da değil, arka bahçemiz de değil. Polis bugün Taksim'de, Beşiktaş'ta, Akaretler'de, Kızılay'da, İzmir'de, her yerde yanlış yapmaktadır. Kanunsuz emirleri uygulamaktadır. Onun için de polisi kıyasıya eleştiriyoruz. Yani Sayın Sakık, sizi anlayamıyorum. İlla eleştirmeniz için bir BDP'li mi olması lazım? Yani siz Uludere'de laf edemezsiniz, Dersim dersiniz. Ne bileyim, özel yetkili mahkemeleri eleştireceksiniz. Önce İstiklal mahkemelerinden başlarsınız. Bunu alışkanlık haline getirdiniz. Siz 2013'ü konuşun. Bugün 22 yaşında çocuk yaşamını yitirmiş. Bunu konuşmuyorsunuz. Hala da 1920'lerden 30'lardan gündeme gelmeye çalışıyorsunuz. Bakın yine bir başka konu. Bir başka konu da şu. Şimdi burayı anlayamıyorum. CHP'liler diyor, o meydanda sadece CHP'liler yok. Ben orada herkesi gördüm. Orada herkes vardı. Orada bayrağı eleştiriyorsunuz ya. Bizim istediğimiz şu. Diyarbakır'da PKK bayrağıyla sokağa çıkan gençlere polis nasıl davranıyorsa Taksim'de de Türk bayrağıyla çıkan gençlere eşit davransın, aynı davransın. Bunu istiyoruz. Benim istediğim bu.
Benim istediğim bu. Bu ülkenin gençleri joplanmasın. Bu ülkenin gençleri gazlanmasın. Polis aşırı şiddet kullanmasın. Yani Sayın Bakan, bu polisi uyarın. Gözü çıkmış insanların. Hedef gözeterek ateş ediyor. Hangi hakla evin içine bomba atıyor polis? O polis bulunmalıdır. Evin içine nasıl bomba atar? Nasıl bomba atar? Engelli bir delikanlı polis aracının önüne geçip yüreğini ortaya koyuyor. Canını dişine takıyor. Bunları görmüyor musunuz siz değerli milletvekilleri? Ben sizin içinizde de çok vicdan sahibi arkadaşım olduğunu biliyorum.
Teşekkür ederiz Sayın İnce. Sayın milletvekilleri, lütfen biraz sakin olun.